Sörloth'ta kritik gelişme. Kim Min-Jae geri mi dönüyor? En-Nesyri'nin ayrılığı gündeme gelirken Fenerbahçe, gözünü yeniden Alexander Sörloth transferine çevirdi. Yönetim bugün Norveç'te golcünün menajeriyle masaya oturacak. Fenerbahçe'de beklentileri karşılayamayan Youssef En-Nesyri'nin ayrılığı gündemde. Ara transfer döneminde Faslı santrafora gelecek teklifler değerlendirmeye alınacak ve Sarı Lacivertliler, yıllardır hayalini kurduğu Alexander Sörloth'a kavuşmak için çabalayacak. Ülkemizde Trabzonspor forması da giyen ve 2019-2020 sezonunda gol krallığı yaşayan Norveçli Yıldız, Atletico Madrid'de yeteri kadar şans bulamasa da Şampiyonlar Ligi'nde son oynanan PSV maçına ilk 11'de başladı ve bir gol atıp, bir asist yaparak 3-2'lik galibiyette büyük pay sahibi oldu. Sarı lacivertli yöneticilerin, 30 yaşındaki futbolcunun menajeriyle bugün Norveç'te bir araya geleceği ve transfer durumunu soracağı öğrenildi. Olumlu geri dönüş gelmesi halinde İspanyol kulübüyle temaslara başlanacağı bildirildi. Bu sezon 20 maçın sadece 8'ine ilk 11'de çıkan ve 873 dakika sahada kalan Sörloth, 5 gol atıp bir asist kaydetti. İspanyol kulübüyle 2028 yılına kadar sözleşmesi bulunan 30 yaşındaki oyuncu, bu sezon La Liga ve Şampiyonlar Ligi'nde toplam 20 maça çıktı ve takımına 5 gol, 1 asistlik skor katkısı sağladı. Kim Min-Jae geri mi dönüyor? Fenerbahçe'de ara transfer çalışmaları devam ederken önemli bir gelişme yaşandı. Sarı lacivertlilerin eski futbolcusu Kim Min-jae'yi kiralık olarak kadrosuna katabileceği öne sürüldü. Fenerbahçe, Bayern Münih'te oynayan eski yıldızı Kim Min-jae'yi yakından izliyor. Stoper takviyesi düşünen Kanarya, 29 yaşındaki Güney Koreli savunmacıyı istiyor. Daha önce 2021-2022 sezonunda sarı lacivertli formayı giyen Kim'in sezonun ikinci yarısında kiralık gelebileceği belirtildi. Tecrübeli futbolcunun Bayern Münih ile kontratı 2028'de sona eriyor.